Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, Akdeniz Üniversitesi'nde üç tane öğrenciye saldırıda bulunulmuş. Ee, bu saldırının da sebebi onların Kürt kökenli olması sebebiyleymiş. En azından medyada böyle haberler çıkıyor. Yani bizim artık dilimizde tüy bitti bunu söyleye söyleye. Ben şahsım Antalya'da yaşayan birisiyim. Ee, tabii bunun Antalya'yla, Antalya halkıyla alakası yok ama yani arkadaşlar bir insanın diline, dinine, mezhebine, ırkına saygı göstermeyi ne zaman öğreneceğiz? Yani bir de üniversiteyi okuyan, yani sözde e, kültürlü, bilgili, eğitim almış insanların bunu yapması gerçekten çok komik. Yani ben ilkokul mezunuyum, <laughs> bana komik geliyor. Üniversite okuyan, üniversitede eğitim alan birilerinin bu saldırıyı gerçekleştirmesi de gerçekten çok komik yani. Hani biz insanız hepimiz. Kürdü ne, Türkü ne, Alevisi ne, Çerkezi ne? Yani biz insanız. Allah hepimizi yaratmış yani. Bu ayrımcılık, yani bu insanlara saldırı. Ben Gaziantep'liyim. Antalya'da yaşıyorum. Ben Güneydoğu çocuğuyum. Ama Antalya'dan da rızkımı kazanıyorum. Antalya'da yaşıyorum. Bu şehrin havasını soluyorum. Yani bu ayrım neyin nesidir ben anlayamadım. Ee, bu saldırıyı da şiddetle kınıyorum. Ee, hoş değil, etik değil arkadaşlar. Ee, inşallah umarım yapılanların cezası bir an önce, yani failler cezalandırılır. Ee, yani bir yüksek lisans yapan, eğitim gören insanların bunu yapması gerçekten komik. Yani ben bir ilkokulu mezunu, ilkokul mezunu olarak e, bunlara ancak gülüyorum yani. Bunlar bence e, okumuş cahiller. Bunlar bence yani o üniversitede olmayı da hak etmiyorlar bu olayı yapanlar. Umarım cezalandırılırlar. Umarım hak ettikleri cezayı alırlar. Sözün de bittiği yerdeyiz yani.